Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. İsmim Eyüp. Tornavida kanalının kurucusuyum. Şöyle birçoğunuzun Google Asistan videosundan ya da eski gaming videolarından hatırladığınız üzere bir çekilişim daha var. Onu duyurmak için aslında buradayım. Reklam almış video. Geçsin şu kardeşim. Tamam. Daha önceki videom bu şekildeydi. Şimdi biraz daha farklı bir şey yapmak istedim. Çünkü bu videoda sadece gaming temelli bir çekilişti. Yani sadece RP dağıtıyorduk LoL oyuncularına. Çünkü kanalımızda LoL videoları vardı. Fazla fazla LoL videoları vardı. Şöyle görebilirsiniz. Ama şimdiki çekilişimde çok farklı bir şey yapmak istiyorum. Daha önce herhangi bir yerde görmediğim bir çekiliş. Çekiliş postu bu. Öncelikle yapmanız gerekenler de basit. Instagram sayfamızı Tornavida Official takip etmek. Bunu ilk önce bir paylaşayım. Çekiliş postu saat 12.28 itibariyle 6 Haziran 12.28 PM'de paylaşıldı. Hadi bakalım. No, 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 no. Yanlış hesap. Hayır. Profil. CTRL C. Şunu silelim. Delete. Tamamdır. Silindi. Yapmamız gerekenler ilk önce Tornavida Official kanalını takip etmek. Şöyle hemen oluşturalım. Next. Next. Şöyle yazayım. Yerden devam beyler. Arkadaşlar. Çekiliş postunu tam şu an paylaşıyorum. 28 diye 38 geçe paylaşılıyor. Yanlış hesaptan, kişisel hesabımdan paylaştım yanlışlıkla. Şöyle post has been shared. Profile. Geldik böyle babacım. Şimdi yapmamız gerekenler burada aslında yazıyor. Sayfayı takip etmek. Tornavida Official. Şuradan hemen takip ediyoruz. Ondan hemen sonra gönderiye geliyoruz ve beğeniyoruz. YouTube kanalımızı takip etmek diyor. YouTube kanalımız zaten youtube.com/tornavida, yani şurada bulunan link. Zaten bu videoyu izliyorsanız eğer bunun için sadece şöyle bir şey yapsanız yeterli. Burada zaten takip et butonu olacak sizin ekranlarınızda. Onu yapabilirsiniz. Daha önce bir çekiliş videosu yapmıştım. Biraz evvel bahsettiğim gibi. Bu sefer çok farklı bir şey yapıyorum. Çünkü bunda RP dağıtmıştım. Hani kişinin hediyesini seçme imkanı yoktu. Ama bu çekilişte şöyle bir trendyol neyi denir buna? Koleksiyon oluşturdum. İçinde uygun fiyatlı bazı ürünler var. Hani bu ürünlerin tamamı sizin aslında. Hani Çekiliş sonucu 5 kişi seçeceğiz ve 5 kişi buradan istediği ürünü seçebilecek. Bu ürünlerin hiçbiri sponsorlu değil ve baktınız buraya, dediniz ki hani bunlar ne? Ben bunların hiçbirini istemiyorum ki diyeceğinizi zannetmiyorum. Elbette hani ihtiyacı olan bir şeyler vardır, ihtiyacınız olan bir şeyler. Ama diyelim ki herhangi bir şeyi beğenmediniz. O zaman ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Trendyol'a giriyorsunuz. Şöyle yine. Mesela ne? Reis bana bir tane deniz şortu lazım diyorsun. Ben de ne yapıyorum biliyor musun? Şunu kopyalıyorsun. Instagram'dan mesaj olarak şöyle kendime göndereyim. Şöyle Instagram'dan hop, hop gönderdik. Bu kadar. Instagram'dan yani Tornavida Official hesabına istediğiniz ürünün linkini gönderiyorsunuz. Ben de değerlendirmeye alıp koleksiyona ekliyorum. Başka yapmanız gereken son bir şey daha var. Şimdi çekilişin birinci hakkını tamamladık. Yani ne yaptık? Tıt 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 tıt. Neredeydi? Şuradan gireceğim. Yani birinci hakkınız olarak Instagram'da paylaştığımız bu gönderiyi beğenmek. Çünkü beğenenler arasından seçilecek kazanan. Onun dışında paylaşmış olduğum çekiliş videosu, yani bu şu an izlemekte olduğunuz videoyu beğenmeniz gerekiyor. Onun dışında sonra geleceksiniz buraya. Tornavida Official. Benim Instagram kullanıcı adım bu. O yüzden ben bunu yazdım. Siz de kendi Instagram kullanıcı adınızı yazacaksınız. Ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. İki hakkınız olacak toplamda. YouTube videosunun altındaki yorum buradan. Instagram gönderisini beğenenleri de buradan. Ben üçüncü bir şans daha istiyorum diyorsanız şunu da ekleyeyim ben. Yok, hayır. Aynen, tamam. Şuna bir kural daha ekleyelim çünkü iki hak olması için muhtemelen gerekecek. Çekiliş kuralları yorumlardan alıyor. Aynen. Şuna bir tane daha kural ekleyelim. Şöyle 5 yapalım. Instagram postunun altına katıldım yazın. Aynen, katıldım. Çünkü iki hak vermek istiyorum. Herkese iki hak vermek istiyorum. Ve yani bunun içinde bir şey daha yapılması gerekiyor. Hani şu şekilde. Ben sadece beğenenlerden oluyor zannediyordum. Postu beğenmesiniz olur arkadaşlar. Ama hani şuraya da düzeltelim hemen. Edit diyelim babacığım. Copy.
Şöyle. Postu beğenmek yazılı ama hani beğenmeseniz de olur arkadaşlar. Şöyle yine bir hemen düzenleyelim. Done diyelim. Yani iki çekiliş hakkınız olacak arkadaşlar. İki hediye birden kazanamazsınız. Çünkü böyle bir şey olmamalı. Sadece hani YouTube'dan çıkmazsa belki Instagram'dan çıkar. Instagram'dan çıkmazsa belki YouTube'dan çıkar tarzı bir düşüncem var aklımda. Tamam, katıldım yazmak. Şunu tamam düzeltirim bunu. Edit. Çekiliş 2 Temmuz Cumartesi günü açıklanacak arkadaşlar. Hani şu çekilişte de çok fazla şey vaat etmiştim ve hani bunlara da dağıttım. Şuradan ilk çekilişin hikayelerini görebilirsiniz aslında. Buradan paylaşmıştım. Çekiliş şeylerini kopyalarken, isimlerini alırken burada yaptığım hatayı tekrar yapmak istemiyorum. Farklı Simpliers diye bir site kullanacağım bu sefer. Hızlıçekiliş.com kullanmıştım galiba. Öyle bir şey. Çok uğraştırmıştı beni. Burada da dağıtıyorum herkesin RP'sini. Kardeşimize kaç vermişiz? 840. Gayet güzel ürünler var şurada. Hani kendim almayı düşündüğüm bir iki ürün var aslında. Şu benim çok hoşuma gitti. Onun haricinde de şu tişört aslında biraz hoşuma gitti benim. Bu arada şöyle bir haber de vereyim. Bu çekiliş her ay yenilenecek. Her ay yenilenecek. Bu koleksiyonun üzerine koyarak devam edeceğiz. Ve her ay bu çekilişi düzenlemeyi düşünüyorum. Hani şu an eğer ki bu videoyu izliyorsanız çok erkenden geldiniz, haberiniz olsun. Çok şanslısınız. Başka söylemek istediğim herhangi bir şey yok sanırım. Şöyle büyütelim kendimizi. Bir selamlayalım size. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.